Hamınıza salam dostlar. Bugün sizlə bir yerdə Metal Kayagil'in birinci kız videolarına baxırıq. Hazırsınız videoya başlayaq. Mən də səhv bilmirəmsə bu videoya baxmışam, ancaq sizlə bir yerdə də paylaşmaq istəyirəm. Ona görə sizin video çəkib sizə də göstərmək istəyirəm. Başlayaq videoya. Başladıq. Adını da verirəm. Ne bakmayayım kardeş diyor. Ateş Kayagil'e baxırsınızsa məncə abunə olun.
Saat kaçtı? 2.
Yaxşı, həm YouTube'da həm TikTok'da.
İlaç saatim gelmiş. İlaç saatim geldi arkadaşlar.
Ne yapayım, ne yiyeyim? Yasak bir.
Hocam cevap 50. 52. 52 hocam değil mi? Evet doğru. İkinci soruyu çözebilen var mı? Hocam ikinci soru sanırım 30. 36. 36 değil mi hocam? Evet bu da doğru. Aferin Sudenaz. İzin verseydin de birazcık da bir cevap verseydik. Geri zekalı.
Sudenaz bir baksana. Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı mısın? Ne yaptım ki ya? Abi ya 3 gün önce aşı oldum. Yara bandı hala kolumda. Hani herkese söyledim zaten aşılı olduğumu. Dikkat edin biraz. Arkadaşlar sınıfta aşılı var, farkında mısınız? Lütfen kimse koluma çarpmasın yani. Kolumu bile kaldıramıyorum. Ateşim çıkıyor sürekli. Bak kanka bu biraz ağır duruyor ama söyleyeyim.
İçeceğini kapı
Kanka bir şunu tutsana. Ne oldu ya? Kanka bir tut şunu bak. Çok kötü oldum bir dakika. Galiba çarptı beni bu. Yalnız çok kötü enerji içeceği. Nasıl yani? Yok mu bunda? Yok tabii. Nasıl yani? Ah, Narin ellerim çatlamış.
İkinci sınıfa krem getiren okul.
Ne bakıyorsun? Hayatında ilk defa mı krem gördün? Arkadaşlar krem getirdim. İsteyen varsa sürebilir. Ama hep beni görüyorsunuz zaten. Ya merhaba, beni hoca Alya ile çok konuştuğumuz için ayırdı da bu ders seninle konuşacağım. Bu kalem kutu ne güzelmiş böyle. Parfüm kutusu mu? Parfüm kutusunu kalem kutu mu yaptın? İçinde ne var bakabilir miyim? Ha, açtım gerçi ama. Aa, bu krem çok güzel. Bunu benim annem kullanıyordu. Sana sormadan biraz kullandım ama zaten az var. Bir şey olmaz herhalde.
Ah! Stable mi kullanıyorsun? Bir dakika. Bir sürü stable. Bu ne ya? Bu kalemin stablelerin yanında... Ay attım böyle ama yani hani bu güzel kalemlerin yanında iş yok. Sen galiba zenginsin. Turkish Airlines mi? Son zamanlar... Ay bir dakika. Son zamanlarda Türk Hava Yolları'yla mı uçtun, dezenfektan vermişler sana. Ay, biraz fazla sürdüm. Bir dakika. Sen gerçekten zenginsin. Arkadaş olalım mı? Kanka bu Berra mı? Evet, sakin ol kanka. Kızım bir gelsene buraya. Sana bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Kızım bir gel buraya. Söyle. Bak canım. Seni ilk ve son kez uyarıyorum. Ebu Bekir Sıddık'tan uzak duracaksın, anladın? Anlamadım canım. O beni seviyor hala. Senin gibileri ancak kullanır atar. Kullanıp atılan sensin. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Ay kimsin ya sen? Sana. Kanka yok ya, bir şey yapmayacağım. Sicilim zaten kabarık. Sen benim kim olduğumu biliyor musun? Biliyorum. Ya.
Dostlar, videoyu burada dayandırıram, başlayın. Qardaşım mənə Azərbaycana gələndə direksiyon seti alacaq. Əgər mənə öyrədə bilsə kompüterdə video çəkməyi öyrədə bilsə kompüterdə video çəkərəm, öyrədə bilməsə telefondakı videolardan davam edəcək şurada. Nəysə, davam edirik.
Kızım sen kimsin ya? Ay Kezban ya.
Gözüm dəqiqə. Bu video 10 dəqiqə, 10-cu dəqiqələrdə qurtarardı. Yaxşı.
Kızım ben sana geçen de Ebu Bekir Sıddık'tan uzak duracaksın dedim mi demedim mi? Dedim. Bir dakika. Ben konuşuyorum şu anda. Dedim mi demedim mi? Dedim. Ben konuşuyorum. Bak ben konuşurken sen o çeneni kapamayı öğreneceksin.
Allah Allah.
Yoksa ben sana çok güzel öğretirim, zaten ellerim kaşınıyor.
Ay çok korktum.
Bak kızım, Ebu Bekir'in yanında seni bir daha görmeyeceğim.
Sana ne be?
Görmeyeceğim.
Ya sana ne be?
Bak kanka, bu kız beni sinir...
Ebu Bekir seni sevmiyor.
Kanka, bir şey olacak, tut bir şunu.
Ay çok korktum.
Kanka Tut bir şunu, ben
Çok korktum.
Kanka gelsene. Kanka gelsene.
Yine mi?
Ya kanka gel. Gel buraya ya. Hadi yaslan.
Ya çok sıcak.
Kanka rezil oluyoruz. Dikilme öyle. Geç şuraya. Öf. Burası hangi sınıftı sence?
Hangisini?
9B yani karşısı. Bak Ebu Bekir Sıddıkların sınıfı. Niye geldin sanıyorsun? Otur şuraya ya.
Çıkıyor sınıftan.
Geliyor mu? Kanka çabuk parfüm ver.
Al, al, al.
Kanka ver şu parfümü. Şöyle şöyle yap da gitsin o tarafa. Kokum gitsin, kokum gitsin. Hadi kanka komik bir şey anlat. Dikkatini çekelim.
Saçmalanmaz kadını.
Ne yapıyorsun?
Çekti.
Kanka sakin ol.
Geliyor galiba kanka. Kanka geliyor galiba. Dur üstümü açayım biraz.
Aa, ne yapıyorsun?
Böyle.
Hayır çok açtın. Hayır çok aç. Açılın açılın, ben geldim. Sevgilim burada oynayacak yani birazdan. Kombinim nasıl? Sahayla da uyumlu olduğunu düşünüyorum. Aa başladı mı? Emre, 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 Emre. Aa! Gol attı, gördün mü? Uzatamadık mı?
Gitme buradan. Sen olmadan ben yaşayamam. Kalbim kırıldı. Za ben gider miyim kardeşim? Gider miyim? Söyleyeyim bana, gider miyim? Gider miyim öyle kolay kolay sizi videosuz bırakmadan? Sizin için video her zaman çekiyorum. Ancak siz mənə bir dənə abunə olmursunuz. Heç abunəm yoxdur. Təkcə evdaşlarıma abunə olun. Neyse.
Yani. Aşkım yaparsın. Emre, Emre. Bir sus be, bir sus. Yani bağır. Beni sevdiği için bağırıyor bana. Tabii senin sevgilin yoktur kesin. Aşkım sahaya geliyorum. Seni öpmeye. Çekil şuradan be. Şşt tatlım, senin adın neydi?
Berfin, ne oldu?
Şimdi aç kulaklarını, beni iyi dinle Berfin'cim. Bak sen Muhammed Talha'ya...
Kanka sakin ol.
Kanka sakinim şu anda. Sen Muhammed Talha'ya Instagram'dan istek atmışsın.
Yani.
Şimdi bak nasıl istek atıyorsan ben buradan görüyorum. Benim hesabımda açık çünkü o. O küçük çirkin ellerinle o isteği geri çek. Senin nazarın değdi kızım bana. Kaybol şuradan. Ya bütün arkadaşlarımda iPhone var diyorum. Niye anlamıyorsunuz beni ya? Kendimi ezik gibi hissediyorum. Fakir miyiz biz?
Şu an o kadar para veremeyiz.
Ya nasıl şu anda alamam? Alt tarafı 20 bin liralık bir telefon istiyorum. Çok bir şey istiyorum ya.
Ay bir de bana istersen.
Gerçekten ben sizden nefret ediyorum, tamam mı? Ben bu evden kaçacağım.
Hele hele hele.
I hate My family.
Hele hele hareketlere bak.
I hate you. Göreceksiniz, kaçacağım bu evden, gideceğim.
Yalnız kaçacağım.
iPhone 13 alacağım. Ay, sonunda zil çaldı ya. Çok acıkmışım. Sınıfı da birazcık kokutacağım gerçi ama ay önce çorba içeyim bari.
Sınıfta oruçlu var, yiyemezsin.
Abi sana ne ya? Sana ne? İstediğimi yaparım. Çorbamı da içerim.
Ya oruçluyuz biz.
Ya bak kızım. Git o zaman sınıftan.
Sen git kantinde ye ya.
Git o zaman sınıftan. Oruç tutuyorsan da başka yerde tut. Ben burada yoğurtlu pilavımı yiyeceğim. Sana ne abi ya?
Ya git yemekhanede ye ya.
Ay git kızım ya. Git başka Nerede tut orucunu? Bana ne? Saygısızsın ya. Ne? Geldi yine görgüsüz. Fark ettiniz mi? Yeni çanta Fark etmediniz mi?
Fark etmedik canım.
Bence kıskandınız, fark ettiniz yoksa.
Dostlar, videomuzun burada ardına geldik. Eğer kanalıma 10 like gelse, bu videoya 10 like gelse, bu videonun tam buradan kaldığı tarafından devam edeceğim. Dediğim gibi bu videoya like atıp abone olmayı ve videolarımdan tez tez haberdar olmaq üçün bir dənə orada zil tuş var, onu basın, tümünü eləyin və videolarımdan ən əvvəlcə siz xəbərdar olun. Neyse, sağ olun, sağlıqla qalın. Bu videonun da burada sonuna gəldik.